Hepinize merhaba arkadaşlar diyorum. Bugün e, şey bilgisayar oyunundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hep beraber e, şey oyun oynayacağız. Ne oyun oynayacağız? Bugün Süpürgeli Cadı oyununu oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Dediğim gibi süpürgeli e, hani Stardoll'da e, hiçbir yerden oynanmıyordu ya, sadece bilgisayardan oynanıyordu. Süpürgeli Cadı oyunu da sadece e, bilgisayardan oynanıyor. Siz ararken de sadece bilgisayardan oynayabilirsiniz. Başka yerden oynanmıyor. Ee, bir de onun için de Adobe Flash Player gerekli. Şimdi hemen yazıyoruz. Süpürgeli Cadı oyunu. Hemen çıkıyor çünkü ben çok kez oynuyorum. Çok seviyorum bu oyunu. Aynı Stardoll gibi bu da bu oyun da benim için çok değerli. <laughs> Konuşamadım. Şöyle hemen açalım. Tıklıyorum Süpürgeli Cadı oyunu. Ekranı küçültelim. Sonra şöyle zaten resmini de gördünüz. Ee, altı canım, e, on iki canım var. Öyle oynayalım. Hatta on ikide olmasın, on sekiz yapalım. on sekiz can ya da en doğrusu on iki can, on iki aynen. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, flash öğesini çalıştırmak için izin vere mutlaka basmak zorundasınız. Yoksa siz bu oyunu oynayamazsınız. Şimdi açılmasını bekliyoruz ve açıldı. Tamamdır. E, bu videoyu çekmeden de önce denemiştim ama yapamamıştım. Demek ki şansım varmış bu zamana. Hemen oyuna başlıyorum ben. Şimdi bu oyunda e, süpürgeli e, bir tane kadın var, cadı var. Yandık. E, süpürgeli cadı var. Siz bu oyunda şey yapmak zorundasınız. Arkadaşlar bu arada kardeşim de yanımda. Hemen devam edelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, o da selam veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi şeyi e, tavşanı öldürdük. Önümüze çıkan engellerden gidecektik fakat olmadı. Şimdi bu oyunun şöyle bir şeyi var. E, gördüğünüz gibi bu arada dört tane canım kaldı. Şimdi ben süpürgemle şeyi e, tavşanı öldürdüğüm için bir tane tavşan gitti. Ama ben bu dört canı daha kaybedersem o bu zaman maalesef tavşan yeniden doğuyor. Yani benim bu tur oyunu bitirmem lazım. Şöyle bekliyoruz şimdi. Elinizi hiç oradan çekmeyin. Tavşanı vurduk ama biz de öldük. Neyse, Allah'tan iki tane tavşan gitti de. Kurtulduk yani iki tane tavşandan. Ben hıp hızlı gidiyorum. Aldım başımı gidiyorum ve yine yandım. Son iki canım kaldı. O iki canı da güzel kullanmam lazım. Arkadaşlar bu videom biraz kısa olacak. Kusura bakmayın. Oh, sonunda kurtulduk. Ay. Ay, yılanlar çıktı ve maalesef yediler bizi. Ay son bu son canımız arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
Bildiğiniz üzere aslında on sekiz can yapmıştım ama son anda on iki can yaptık. Şu solucanlardan midem bulanıyor. Maalesef oyunu biz kaybettik. Son altı canımız kaldı arkadaşlar. Aman diyeyim, son şu altı canı da düzgün kullanmamız lazım. Arkadaşlar unutmazsak unutmazsak tavşanlar da var.
Nisa sıra bana geldi. Hadi biraz da ben çekeyim. Yorumları yazın ya arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar hatırlarsak şey yapmıştık.
Nisa hadi bitir Nisa.
Tavşan geri geliyordu.
Hadi.
Arkadaşlar hatırlarsak tavşan öldü demiştim ama oyunu kaybettiğim için şimdi ama tavşan yine gidiyor. Her türlü gidiyor. Biz bunlar yüzünden ölmüştük. Maalesef yine öldük. Yani bu oyun çok sinir bozucu bir oyun. Ben şöyle söyleyeyim. Son dört canım kaldı. Yani bu dört canı da düzgün bir şekilde kullanmam lazım. Aman diyeyim, yine gittim. Son üç canım var. Şimdi arkadaşlar e, ben videoyu yetiştiremeyebilirim. O yüzden bütün konuşmayı şimdiden yapayım. Arkadaşlar kanala abone olun. Videoyu beğenin. Bu videonun devamını gelmek istiyorsanız bu videonun altına e, otuz like gelsin. Önceki videomda yirmi beş like demiştim. Bu videonun ama altına otuz like. Çünkü bu oyun çok eğlenceli. E, bu videonun devamı gelsin istiyorsanız bu videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Ve bütün videolarımı izleyin arkadaşlar. Ee, şimdiden ben oynamaya başladım. üç canım kaldı hatırlarsak.
Nisa ne zaman bitecek?
Allah'tan en son anda temizledim. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar hemen devam edelim. Bu video sanırsam beş dakikalık falan ne olacak? Falan olacak. Yine yandık. Kaç canım kaldı benim? iki canım kaldı arkadaşlar. Son iki canımız kaldı. Öyle de söyleyelim.
Onu bitirirsen o zaman tavşanlar doğar.
Aa! Ay az daha ölüyordum. Şimdi siz diyeceksiniz ki öteki tarafı kullan. Şimdi size öteki tarafı da göstereceğim yanınca. Şöyle su solucanlardan midem bulanıyor.
Öf. Hep yandım Nisa.
Bakın şöyle gidiyorsunuz, şöyle gidiyorsunuz, şöyle zıplıyorsunuz. Sonra bununla da sopanızla da dövüyorsunuz. Ama maalesef yol buraya kadar, artık yol devam etmiyor. Bu video sanırsam altı dakika falan olur. Yani en fazla altı dakika. En az hatta altı dakika diyeyim.
Nisa sen sonra nerede doğuyorsun Nisa?
Bilmem. Şu solucanları geçemiyorum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsunuz dediğim gibi bu videonun altına otuz like gelsin. Ee, sağlıklı kalın, mutlu kalın, evde kalın. Evde hayat var çünkü. Hepinize iyi günler.